Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yine ikinci hesabımdayım. Orada videoya özel şöyle bir beş yüz altın alayım dedim. Bu videoya özel bir de beş yüz altın aldık. Hemen şöyle koldu bir yedi seviye yapalım. Tamam. Bugün boss savaşı oynayacağız. Boss savaşında. Bu arada ben yarış çıkardım. Gördüğünüz gibi. Hemen onunla bir oynayalım. <clears throat> Boss olana kadar. Bu. Boss olana kadar demeyeyim de üç maç yapalım hadi şansımıza. Bakalım üç maçta boss, ol boss olabilecek miyiz? Bu arada kanala abone olup bu videoya like atarsanız sevinirim. Oha, oyun kasıyor lan. Lan oyun kasıyor. Abi niye oyun kasıyor? Ne oluyor lan? Siz de görmediyse bu arada gerçekten ben de oyun kasıyor. Ana pes etti lan. Yerine bot mu dedim lan? Oğlum çok kasıyor. Bu ne? İnternette sıkıntı da yok. Kasmaması lazım bu kadar. Hayır ya. Abi niye bu kadar fazla kasıyor? Ne oluyor lan? Kayıtta sorun yoktur inşallah. Hatta bir bakalım. Aynen kayıtta falan da sorun yok. Niye bu kadar kasıyorsa artık. Gelsin şöyle, öldün öldün. Tamam. Güzel. Gelsin. Birazcık da ekranın şeyini kısalım. Şöyle. Heh, tamam. <clears throat> Şimdi bir cinle girelim. Cin iyidir. Sonuçta zaten bende aksesuar da var. Hadi boss olalım. Oy, boss olduk be. Boss olduk işte bu. Hadi bakalım. Niye kırdım ya? Abi ya niye kırdım ben oraları? Ne güzel onları kırdıracak. Da hala oyun kasıyor. Bu ne? Heh, tamam şu an kasmıyor. Hı, ne oluyor abi? Oyun çok kötü kasıyor. Ne yetmiş can mı? yetmiş can mı iyileştim ben az önce? yetmiş can iyileşmek mi? Oyun sen benimle dalga mı geçiyorsun? Leon A F K. Tamam.
Abi bu ne lan? Aha, çok kötü. Arkadaşlar bu arada o önceki çektiğim video, o videoda hata oldu. Onu sildim, onu şimdiden yüklüyor da. Bu ne abi, oyun kasıyor ya. Arkadaşlar bu maçtan sonra ben bir düzeltirim. Zero'ları geçebilirsiniz. İleri alabilirsiniz yani. Ben bir düzeltirim orada. Ha, şu anda inşallah hep böyle devam eder. Çekilmiyor. Neyse. Tamam. Gelsin. Biraz daha sesini açayım. Hadi bakalım. Devam edelim. Ha durun. Kasmayı düzeltecektim. Hemen bir düzelteyim arkadaşlar. Hatta düzeltmem gerek yok. Bence iyidir. Aynen. Kayıt iyi gidiyor. Şimdi neyle girsek? Shelly'yle girelim. Yani.
Don't mess with the ball!
Shelly'yle başlayalım. Sonra kendi hesaplaşma açarız, bırakırız. Hmm. Bosko. Hadi bakalım.
Let's go!
Oh. Uy. Bir mermisi altı yüz vuruyor. Vuruyor. Yok. Sürüyor. Evet. Gel buraya. Hop ya. Bunu. Oy. Hadi bakalım.
Let's go!
Oy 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 ne kadar oy oy. Oy. Hemen şey yapalım.
Winning!
Oynayalım. <clears throat> Neyle oynayalım? Tabii ki Carl.
I get so much ignorance, so little time.
Kastı. Çok güçlü değil miydi az önce kastı? Belki size gözükmemiştir ama bilmiyorum yani. Hadi bakalım başlayalım.
I'm detecting seismic activity.
Bir değil.
İyi insan. Aa, iki tane ülke var. Ana ikisi de Türk.
No, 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 no!
Hangisini? Nasıl anlıyorsunuz? Şunu seçelim. Bu hayır hayır sakın almayayım.
This cannot be!
Evet.
Evolution must have passed you by.
Devam edelim. Çok pardon bu arada. Şey için. Ne denir ona?
No, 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 no!
Kaç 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 kaç. Bir tane mi? Bir tane bir bulmak ne
Smoldering boulders!
dört
Geology rocks!
böyle dükkan. Arkadaşlar bu arada bugün ne olduysa dükkan bug'a mı girdi, ne oldu? bin dokuz elmasa bu Carl kostümü. otuz dokuza bu bu. Ve şey Mortis olanlarda Mortis o kırk dokuz taşı var. Büyük oyun var işte öyle. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın ve bay bay.